Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha sizlerle birlikteyiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Ağustos ayı İkizler Burcu'ndayız. Ee, tekrar sizinleyiz. Ee, sevgiden yolu geçenlerle bir yerde mutlaka buluşuruz. Buluşma noktamız burası. Umarım sizlere de yardımcı olabiliriz. Kolektif açılımdır. Katıldan bize gelmeyi, videoları beğenip abone olmayı emeğimizin karşılığı olarak bekliyoruz. Sevgiyle selamlıyoruz İkizler Burcu Ağustos falı. Yanılsama, kavşak, gül ikilisi, geçit, cazibe, aşıklar kartı geldi sevgili İkizler Burcu. Wow. Stres, haberci, kararsızlık, gelenek, önder, yarışma. Yanılsamalarınız var. Karar e, bir konuda e, yanılsamalar, yani yanılmalar yaşayabilirsiniz. Kavşak var ama U dönüşü yapıp dönüyorsunuz açıkçası burada ve geçit var. Belki sevdiğiniz bir insan var. Tanıştınız, hoşunuza gitti ama e, iyi mi değil mi? Belki yanlış şeyler duydunuz, bir yanılgıya kapıldınız, olur mu olmaz mı? Ama çok güzel oluyor. Yani U dönüşü yapıp buna bir şans vereceksiniz. Geçit var. Aşka geçit var, vermeniz gerekiyor. Ve cazibeli, ılımlı, sevgi dolu olacaksınız. Aşıklar kartı ruh ikisini bulma geldi. Biraz mükemmelliyetçisiniz. Her şeyi dört dörtlük olmasını istiyorsunuz, arıyorsunuz ama bu sizi strese de sokabiliyor. Güzel haberler var, güzel duyumlar alacaksınız, kararsızlığınız olacak ama gelenek var. Gelenekler, e, geleneksel bir bakış açısıyla e, daha bir yükseğe çıkma imkanınız var. Analiz edeceksiniz bütün duyguları, geçireceksiniz, böyle bir karşılaştırmalar yapacaksınız. E, kanatların prensi geldi, hava grubu ve burada korkmak var. Bazı şeylerden korkabilirsiniz, işte geçmişin ortaya çıkması. Ama imparator güç sizde olacak, başarı sizde olacak ve hareket ettirici güç siz olacaksınız ve romantik dakikalar geçireceksiniz burada. Yarışma var, önder var, önder vasıflı bir işe sahip olabilirsiniz. Rakiplerinizle yarış halindeyken kazanan siz olacaksınız. Bunu da söyleyelim. Saygı göreceksiniz. Umutlarınız artacak. Yıldız kartı, tanınma ve e, yükselme, toplum tarafından tanınma, ödüller, her şeyi göreceksiniz burada. Ve yeniden değerlendirme, yeniden bazı şeyleri göz önüne alma var. Aşka bir şans verin diyorum. E, gerçekten de cazibeli ve güzel insanlar olacaksınız. Empati de yapabilirsiniz bu arada. Böyle olsaydı ne olurdu gibisine. Ama çok başarılı aşkta, başarılı bir zaman, başarılı durumlar, başarılı güzellikler hani gözüküyor size. Her şeyin en başarılısı sizin zaten. Hemen bir kart da size çekerim. Bakalım size ne gelecek dilekte. Dilek tutmayı unutmuyorsunuz. Herkese bir dilek kartı çekiyorum. Olup olmayacağını söylüyorum. Burada evrenin kartını çektim. İki tane melek kartı geldi. Açıkçası burada ay kartlarımızı da çekelim. Evren mesajını çektik. Melek kartımızı çektik. Rumilerimizi çekmedik. Evet. Bu ters gelmişti. Bunu böyle koyalım. Şimdi söyleyeceğim. Rüyalara inanmak. Rüyalarınıza inanın sevgili ikizler. Sen ve sevdiklerin güvendesiniz dedi burada açıkçası. Ve burada bir mucize bekle. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla e, bekle dedi burada. Bunu söyleyelim. Burada da e, hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek dedi burada. E, büyük bir üzüntü, e, büyük bir sıkıntı malum olabilir size. Öyle söyleyeyim. Burada da ölüm kartı geldi. Mezar cenneti gizleyen bir perdedir dedi. Yeni bir başlangıç anlamına geliyor ama ters geldiği zaman bir yakınınızı kaybedecek olabilirsiniz. Bunun üzüntüsü içinize çökebilir. Bunu da söyleyelim. E, açıkçası bir ölüm haberi alabilirsiniz. Ben bir çiçek gibiyim, bir dizi inci yelkenimdir dedi. Ama burada e, yani kendi değerinizi bilmeniz gerekiyor. Burada açıkçası ve e, inciler kadar, hazineler kadar değerlisiniz. Kendinizin değerini bilmeniz gerektiğini söylüyor. Ve bu değeri de alacaksınız sevgili ikizler burcu. Başkalarıyla sevgi alışverişin, ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzelt. Sen kendine sahip çıkmaz, korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisiniz sevgili ikizler burcu. Ve hemen dileğinize bakıyorum. Ee, İmam Ali Er-Rıza geldi falınıza. Mübarek mızrağıyla murdar devin sinsilesine öyle bir vurmuştur ki kargısı arkasından çıkmıştır ve su insanlarını o beyaz devin üstünden, kötülüğünden çıkar korumuştur, kurtarmıştır. Müjde olsun, fetih ve zafer kapıları yüzüne açılmış. Düşmanların üzerine galip geldin diyor. Düşmanlarınıza galip geliyorsunuz. Zafer sizin. Sefere niyetiniz varsa çıkmaya e, git. Alım satım çok uğurlu, düğün ve nikah iyidir. E, ve e, bu fal tüm işlerine iyi gelecek dedi. Özellikle yeni eve taşınmak, e, Ve mekan değiştirmek, ortaklıkta iyidir. E, dileklerinizin olacağını söyledi burada. Ve çok uğurlu bir kart geldi sevgili İkizler Burcu. Umarım bu uğur ömrünüzce gitsin diyorum. Güzel bir Ağustos ayı olacak sizin için. Ee, ama dediğim gibi o haberi de alacaksınız. Çünkü Rumi'nin kartı ters geldi. Ölüm kartı genelde ters geldiği zaman ölümdür. Yeni başlangıçlara da gebedir aslında bu kart. Ee, bunu da aldığınızda e, ölüm hepimizin e, hak emri maalesef ki. Hepimizin gideceği yer orası. Ölüm hak, miras helal demişler. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Mutlu kalın.